Elimde kendi küçük, marifeti büyük, sabit bir lens var. elli milimetre. Bu lensle nasıl görürüm, ne tür fotoğraflar çekebilirim? Bu lensi almalı mıyım? Cevaplar videonun devamında. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Geçen hafta lens serisine başladığımızı iletmiştik. Bu seride en çok kullanılan kamera lenslerini ele alacağız ve her biri için ayrı içerikler üreteceğiz. Geçen hafta on altı otuz beş milimetreyi işledik. Bu videoda elli milimetre sabit, diğer adıyla Prime lensle devam edeceğiz. Göze en yakın görüş açısını veren elli milimetre sabit lens birçok fotoğraf ve video türü için uygun. O yüzden çantalarımızda olmazsa olmaz lenslerdendir. Halk dilinde bu lense bokeh lens diyenler de var. Bokeh konusunda ilerleyen dakikalarda tekrar dönüş yapacağız. Bu lenste neler çekilir sorusuna geçmeden önce lens üzerinde bulunan kısaltmalara kısaca değinelim.
E F sembolü. Canon lenslerde full frame ve crop sensörlü makineler için E F ve E F S şeklinde bir ayrım yapılır demiştik önceki videomuzda. Adı farklı olsa da benzer ayrımlar diğer markalarda da var. Full frame lenslerini A P S C crop sensörlü makinelere taktığımızda crop faktöründen dolayı odağımız yakınlaşıyor. Bu lens de full frame yuvalara uygun bir lens. elli milimetreyi crop sensörlü makineye taktığımızda görüş açımız seksen milimetre oluyor. Aslında tam bir portre lensine dönüşüyor. Odak uzaklığı. Burada yazan elli milimetre lensin sunduğu odak uzaklığını ifade ediyor. Diyafram açıklığı bir bölü bir nokta dört bu lenste kullanabileceğiniz en açık diyafram değeridir. elli milimetrenin daha uygun fiyatlı olan f bölü bir nokta sekiz ve çok çok daha pahalı olan lüks f bir nokta iki versiyonları da mevcut. Biz f bir nokta dört ve f bölü bir nokta sekize odaklanacağız. Ultrasonik, kısaltması U S M olan otomatik netleme hızı motorudur ve otomatik netleme yani A F özellikli lensler için geliştirilmiştir. Son teknolojiyle üretilen Canon lenslerde genelde U S M ve S T M denilen step motor özellikli odaklama sistemleri kullanılır. Daha ucuz olan S T M özellikli lensler odak hızları U S M'ye kıyasla daha yavaş olsa da sessiz çalışmasından ötürü video çekenlerin favorisidir. Daha ağır ve metal gövdeli U S M özellikli lensler ise odaklama hızı nedeniyle profesyonel fotoğrafçılar tarafından daha çok tercih edilir. A F M F düğmesi. Bu düğmeyle otomatik veya manuel netleme seçimimizi yapıyoruz.
Gelelim bokeh konusuna. Bokeh Japonca bir kelimedir ve odakta olmayan alanların bulanık görünme halidir. Portrelerde sıklıkla kullanılır. Püf noktası f iki sekiz ve daha açık diyafram değerleri kullanarak konu ile fon arasında mesafe koymaktır. Fonda ışıklar varsa flu baloncuk şeklinde yansırlar. Diyafram kısılırsa bokeh efekti azalır. Bu durumda konu ile fon arasındaki mesafeyi arttırmanız gerekir. Diyafram ne kadar açık olursa bulanık efekt de o kadar güçlü olur. Burada sizin konuya çok uzak bir mesafede olmamanız gerekir. Peki daha pahalı olan f bir nokta dört U S M motorlu elli milimetre lensi mi almalı yoksa f bir nokta sekiz S T M motorlu olanını mı?
Diyafram açıklıklarında çok fark yok aslında. Renk doygunluğu ve keskinlik performansı da neredeyse aynı. En belirgin farklar gövde sağlamlığında, otomatik netleme hızında, netleme mesafesinde ve diyafram bıçaklarında. f bir nokta dört U S M lensin bokeh görüntüsü daha yumuşak ve büyük yansıyor. Hobi fotoğrafları ya da ağırlıklı olarak video çekiyorsanız f bir nokta sekiz olanı size yeterli gelecektir. En yakın netleme mesafesi de otuz beş santimetre üstelik. Ancak fotoğraflarınızı daha profesyonel düzeyde çekmek istiyorsanız U S M motorluyu tercih edebilirsiniz. U S M olanın netleme mesafesi kırk beş santimetredir. Sırada fotoğraf türleri var. Bakalım elli milimetre sabit lens hangi çekimler için uygun? Portre f bir nokta dört D, f bir nokta sekiz D oldukça açık diyafram özelliği olan lenslerdir. Açık diyafram portrelerde sığ alan derinliği yaratmak için en çok aranan özelliktir. Hele crop sensörlü makineniz varsa seksen milimetreye dönüşen odak uzaklığı ile tam bir portre lensine sahip olmuş olursunuz. Buraya bir dipnot düşelim. Portrelerde çok açık diyafram değerleri kullanmak bölgesel netsizlikler yaratabilir. f bir nokta dört ve f bir nokta sekiz yerine f iki nokta sekiz ile çekmeyi deneyin. Sabit odaklı olması nedeniyle hem çok keskin hem de hızlı bir lenstir. Açık diyafram çok ışık anlamına geldiğinden I S O değerini yükseltme ihtiyacı duymazsınız. Hafif bir lens, uzun süre elde taşınabiliyor ve yormuyor. Ürün ve yemek bu fotoğraf türleri içinde en uygun lenslerden bir tanesidir. Ürünler veya yemek fotoğrafları genelde kapalı mekanlarda çekilir. Bu lens de bol ışık toplayabilen özelliğiyle işinizi çok kolaylaştırır. Makro bir lens olmasa da keskinliği sayesinde fotoğraflarınızı belli bir mesafede çekip croplayabilirsiniz. S T M lensle otuz beş, U S M lensle kırk beş santimetrelik mesafeden çekim yapabildiğinizi daha önce belirtmiştik. I S O değerlerini de çok yükseltmeyeceğiniz için fotoğraflarınızda kumlanma oluşmaz ya da çok az olur. Yeterli ışık miktarı sağlandığından hızlı enstantane değerleriyle ışık süresini rahatlıkla kısaltabilirsiniz. Bu sayede özellikle yemek fotoğraflarında süt damlası ya da pudra şekeri serpme gibi anları dondurabilirsiniz. Şehir, sokak ve gündelik hayat. Seyahatlerde ve gündelik hayatta çok sık kullanabileceğiniz bir lenstir. Akşam veya gece şehir fotoğrafları çekmek için değerlendirebilirsiniz. Hafif olması da sizi uzun yürüyüşler sonrasında yormayacaktır. Burada yine açık diyaframa vurgu yapalım. Düşük ışık koşullarında çok rahat edersiniz. Ayrıca fondaki şehir ışıkları harika bokehler şeklinde yansıyacaktır. Arkamda gecenin ışık kirliliği var. Bunu nasıl mı yok edebiliriz? Elimizde f bir nokta dört elli milimetre lens var. Bakalım nasıl fotoğraf çıkacak.
Manzaralar. Manzara fotoğraflarında genelde daha geniş açılı lensleri tercih ederiz. Fakat bu lensle de dik kadrajlardan oluşan yatay seri fotoğraflar çekip programla birleştirdiğiniz takdirde yine geniş açılı yani panoramik bir manzara fotoğrafı elde etmiş olursunuz. on parmağında on marifet bir lens gördüğünüz gibi. Makro elli milimetre bir makro lensi değildir ama keskin ve açık diyaframlı oluşu nedeniyle çiçek, böcek ya da diğer yakın çekimleri rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Makro çekimlerde sığ alan derinliği yani flu özellikle yaratılmaya çalışılan bir efekttir. Bu lensin en iyi bildiği şey tam da budur. Konuya olan uzaklığınıza ve netleme mesafenize dikkat edin yeter. Still Life, Natürmort. Natürmort fotoğrafçılık diğer adıyla Still Life, hayal gücümüzü kullanarak cansız nesnelerle oluşturduğumuz kurgunun fotoğraflanmasıyla elde edilen bir fotoğraf türüdür. Birçoğu ressamların çizdiği yağlı boya tablolarını anımsatsa da sosyal medya still life tarzına yeni ve daha modern bir yaklaşım getirdi. Başarılı bir sonucun elde edilmesi bir takım kriterlere bağlı ve bu kriterlerin başında ışık kullanımı ile estetik yerleşim yani kompozisyon geliyor biliyorsunuz. Bu lensle sığ alan derinlikleri oluşturarak harika sonuçlar alabilirsiniz. Video sığ alan derinliğini çok iyi yansıtıyor olması belgesel tadında video görüntüleri almanızı sağlıyor. Az önce de belirttiğimiz gibi daha sessiz çalışan uygun fiyatlı f bir nokta sekiz S T M lens video çekmeyi sevenler için çok daha ideal. Seri çekimler. Sahnenizde hareket varsa ve mesafeniz el veriyorsa oldukça keskin seri çekim fotoğrafları elde edebilirsiniz. Sabit olmasından ötürü içinde çok hareketli parçalar yok. Bu da lensin hem daha keskin olmasını hem de daha hızlı çalışmasını sağlıyor.
Gelin şimdi elli milimetre ile arkadaki balonları seri bir şekilde alalım.
Makineniz crop sensörlü ise avantajlısınız demektir. Çünkü odak uzaklığınız elli değil seksen milimetre olacaktır. Otomatik netleme hızı performansı f bir nokta dört U S M tipinde daha iyi bu arada. Bu detayı da yeniden hatırlatmış olalım. Mimari çekimler. Mimari çekimlerde de manzarada sözünü ettiğimiz on altı milimetre gibi geniş açılı lensler idealdir. Fakat manzaralar için önerdiğimiz panoramik çekim tekniği burada da geçerli. Ayrıca müze gibi tarihi mekanlarda sığ alan derinlikli fotoğraflarla dikkat çekici kompozisyonlar yaratabilirsiniz. Özellikle iç mekanlarda.
Dış mekan mimari çekimlerinin diğer kısıtlayıcı unsuru konuya olan mesafedir. Binanın tamamını kadraja sığdıramıyorsanız sığdırana kadar geri gitmeniz gerekecektir. Ancak arkanızda yeterli bir alana sahip olamayabilirsiniz. Yaban hayatı. Yaban hayatında konumuz genelde uzakta olduğundan elli milimetrenin açısı geniş kalacaktır. elli milimetre zoom özellikli bir lens değildir demiştik. Sizin konuya yaklaşıp uzaklaşmanız gerekiyor. Yine de yaşam parklarında koruma altında olan bazı canlı türlerini fotoğraflamak için şansınız çok da düşük değil. Şirin modelleriniz çitler arkasında olsa bile lensin maksimum diyafram açıklığı çitleri görmeyecektir. Fonda istenmeyen görüntüler varsa onlar da zaten flu çıkacaktır. Sonradan biraz daha croplayabilirsiniz, olur biter. Astro fotoğrafçılık. Astro fotoğraflarında mümkün olduğunca fazla yıldız ve samanyolu görüntüsünü dahil edebilmek için on altı milimetre gibi geniş açılı lensleri tercih ederiz. Ancak bazı astro fotoğrafçıları vertorama dediğimiz dikey yönde üst üste çekilen yatay görselleri birleştirerek dik fotoğraflar elde ediyorlar. Bunun için sahnenin ve mesafenin uygun olması gerekir. elli milimetre bu tür fotoğraflarda değerlendirilebiliyor. Vlog, selfie tarzındaki vlog çekimler için uygun olduğunu söyleyemeyiz. Hem açı dar kalır hem de mesafeden ötürü net görüntüler elde edemeyebiliriz.
Arkada Kız Kulesi'ni göremiyorsunuz. Çünkü elli milimetre ile bir çekim yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dar kalıyor.
elli milimetre lensle çekim yapmak biraz tecrübe ve pratik gerektirir. Gelin bu lensle çekim yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor biraz da ondan bahsedelim. elli milimetre lensle nasıl çekimler yapılır? bir. Her lensin minimum odak mesafesi vardır. Bu mesafeyi aşarsanız konu odağın dışında kalır ve bulanık çıkar. Bu lensin mesafesi S T M olanında otuz beş santimetre, U S M olanında kırk beş santimetre dolaylarındadır. Bunu anlamanın en kolay yolu netleme gerçekleşene kadar azar azar konudan uzaklaşmaktır. iki. Elinizdeki sabit bir lenstir. Konuya belli bir mesafe kadar yaklaşabileceğiniz için mekanın genişliği de rahat çekim yapmanıza olanak tanımalıdır. Üstelik makinemiz crop sensörlü ise daha da geniş bir alana ihtiyaç duyarsınız. üç. En açık diyafram değeri her fotoğraf ve video türünde kullanılmaz. Bazı sahnelerde alan derinliğini biraz daha arttırmak gerekiyor. Aksi takdirde örneğin portrede bir göz net ve diğeri daha bulanık çıkabilir. Az da olsa odak dışına kaydığınızda netlik hemen gidiyor. Açık diyaframın net alan derinliği çok çok az oluyor.
elli milimetre lensle f bir dörtte çekim yaptığımız zaman arkadaşlar en ufak harekette odak kayıyor. Gelin onu gösterelim.
Böyle durumlarda f iki sekiz ile f dört aralığı sizi daha çok güvende tutar. Bu değerlerde bokeh yaratmak için yeterlidir. Şehirde fotoğraf çekecekseniz f bir nokta dört ya da f bir nokta sekiz doğru diyafram değerleri olmayabilir. Peyzaj, mimari veya manzarada da aynı şekilde. Bu tür sahnelerde f beş nokta altılara çıkmanızda yarar var. Lensin en keskin diyafram değeri nasıl bulunur konulu videomuzda bu lensi ele almıştık. Henüz izlemeyenler için yukarıya linki bırakıyoruz arkadaşlar. dört. Çok açık diyaframlarda net alan derinliğimiz çok azalıyor demiştik. Yakın çekim konularında açık diyaframlı kompozisyonlarda tek nokta A F ile odaklama yapmanız sizi güvende tutar ve yanlış yeri netlememiş olursunuz. Burada tripoda vurgu yapalım. Hareketsiz yakın çekimlerde tripod kullanmanızı ve zamanlayıcılı çekim ayarında çekmenizi tavsiye ederiz. beş. Grup fotoğrafı çekecekseniz yine de daha kısık diyaframları tercih edin. Grup üyelerinin de aynı düzlemde olmasına dikkat edin. Aksi takdirde bazıları net, bazıları netsiz çıkar. altı. Tripodsuz çekim yapıyorsanız enstantane süresinde bir bölü ellinin altına düşmemeye çalışın. Yoksa fotoğraf titrek çıkabilir. yedi. Dış mekanda çok güneşli ortamlarda ışık şiddetine göre iki, üç veya dört duraklı N D filtre kullanabilirsiniz. Özellikle açık diyaframlı çekimlerde fotoğraflar veya videolar fazla parlak çıkabiliyor. Bu parlaklığın önüne geçmiş olursunuz. Polarize filtreler ise cam, metal, su gibi yüzeylerde oluşan yansımaları yok eder ve pozlamayı da iki durak kadar kısar. Sinematik ve doygun renkler alırsınız. Ve sekiz. A F yani otomatik odaklamayı tercih edin. Otomatik netleme sistemi bizden çok daha hızlı davranır. Sahneyi kaçırmamış olursunuz. Burada konunun hareket şekline göre doğru olan A F işletimini seçmelisiniz tabi. Sonuç olarak elli milimetre sabit bir lens almayı düşünüyorsanız öncelikle uygun fiyatlı olan f bir nokta sekiz S T M versiyonunu temin edin. Gerekli görürseniz f bir nokta dört U S M motorlu olanına geçiş yaparsınız. Sonraki içeriğimizde yirmi dört yüz beş milimetreyi işleyeceğiz. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, bizi motive etmek için beğen butonuna basabilir ve videonun altındaki yorumlar bölümüne sorularınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Instagram PhotoSensia hesabında da günlük paylaşımlar yapıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.